Asrın felaketinin yıldönümü olan altı Şubat'ta Kahramanmaraş'a gelen İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Kapıçam Mezarlığını da ziyaret etti. Ardından Bakan Yerlikaya ve kent protokolü kameralar karşısına geçerek basın açıklaması yaptı.
Bundan tam bir yıl önce saat dört on yedide Kahramanmaraş Pazarcık merkezli yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremle sarsıldık. Deprem süresi altmış beş saniyeydi ama sanki bir ömür gibi sürdü. Geçmek, bilmek bitmedi. Koklamaya kıyamadığımız yavrularımızı kaybettik bu depremde. Eli öpülesi analarımızı, babalarımızı, nikah günü alan nişanlılar ayrı düştü.
Açıklamasında birçok ilçe ve köyün ağır yıkıma uğradığını belirterek on dört milyon vatandaşı etkileyen afette devletin depremin ilk anından itibaren felaket bölgelerinde olduğunu ifade etti.
yüz yirmi bin kilometre karelik alanda on bir ilimiz, yüz yirmi dört ilçemiz, altı bin dokuz yüz yirmi dokuz köy ve mahallemiz ağır yıkıma uğradı. elli üç bin beş yüz otuz yedi canımızı yitirdik. yüz yedi bin iki yüz on üç vatandaşımız yaralandı. Kaybettiğimiz canların sadece on iki bin yedi yüz on sekizi Kahramanmaraş'taydı. on dört milyon vatandaşımızı doğrudan etkileyen asrın felaketinde devletimiz tam bir seferberlik ruhuyla tüm kurumları, kuruluşları, personeli, araç, gereç ve imkanlarıyla depremin ilk anından itibaren felaket bölgelerinde canla başla çalışmaya başladı. dokuz saat arayla meydana gelen depremlerde değerli kardeşlerim otuz sekiz bin dokuz yüz bir bina yıkılmıştı. Bu binaların tamamında arama, içinde yaşam olduğu belirlenen yirmi altı bin binada ise arama ve kurtarma faaliyetleri yürütüldü. Felaket çok büyüktü. Kayıplarımız çoktu. Ama devletimiz de milletimiz de dimdik ayaktaydı. Gözümüzün yaşını silip hep birlikte el ele verdik. Dünyanın en büyük arama kurtarma ve iyileştirme operasyonunu başlattık. Aşkın bir adı yorulmamaktır diyordu şair. Biz yorulmayacağız, durmayacağız. İnşallah büyük bir hızla konutları bitirip hak sahipleri kardeşlerimize vermeye, onları sıcak yuvalarına kavuşturmaya devam edeceğiz. Aziz milletimize tekrar başsağlığı diliyorum. Her birinin mekanları cennet olsun inşallah.